Testleri hızlıca okumak istiyorum arkadaşlar. V-Ray'in CUDA ve V-Ray'in R T X testleri onar dakika yaptım. beş tane Blender, e, G P U testi yaptım. D beşin testlerini birer kere yaptım. Keyshot testlerini de beş kere yaptım arkadaşlar. Ve sonuçlar tabloda görüyorsunuz ekranda. Birazdan zaten ortalama ve maksimum değerleri alacağım. Enteresan bir takım tespitlerim oldu testlerde. Blender en sevdiğim, en güvendiğim yazılımlardan bir tanesi. Çok hızlı güncelleniyor ve yeni teknolojiye çok hızlı adapte olan bir yazılım. Blender'da gördüğünüz gibi bir kere beş test beş bin yetmiş Ti'li sistemde inanılmaz dalgalı sonuçlar verdi. Ama dört bin yetmiş Ti Super'de birbirine jilet gibi yakın beş tane arka arkaya sonuç almayı başardım arkadaşlar. Keyshot'ta da benzer şekilde beş bin yetmiş Ti'de çok dalgalı bir sonuç aldım. Fakat, e, dört bin yetmiş Ti Super'de çok daha az oynama oldu arkadaşlar.